Merhaba arkadaşlar, çeviri sorularıyla birlikteyiz. Çeviride eğer cümle çift parçaysa ortadan ikiye bölüyoruz, özne fiil yapıyoruz. Tek parçaysa direkt özne fiil yapıyoruz. Evet, soru köküne şöyle bir baktığımızda burada dikkat çeken bir yapı var. Not only but also. Evet, sadece değil, aynı zamanda bunun üzerine gidebilirsiniz arkadaşlar. Ekstra bir şey söylemiş olmak için bunu söyledim. Özne fiilin dışında. Evet. bin dokuz yüz seksenli yıllarda, bin dokuz yüz seksenlerde Margaret Thatcher sadece batılı bir devletin ilk kadın başbakanı olduğu için değil. Margaret Thatcher sadece, sadece batılı bir devletin ilk kadın başbakanı olduğu için değil. Aynı zamanda uyguladığı radikal politikalar nedeniyle uyguladığı radikal politikalar nedeniyle, evet, burası da İngilizce'de özneden sonra gelen fiil, bizdeki yüklem büyük ilgi çekmiştir. Cümle yine arkadaşlar şöyle bir baktığımızda tek parça mı çift parça mı? Tek parça. Fiilden önceki özne. Nil'in batı yakasındaki Mısır piramitleri. Evet, çuk. Gizli odalar, yeraltı girişleri ve esrarengiz geçitler içeren gizli odaları, e, yeraltı girişleri ve gizemli esrarengiz geçişler içeren büyük taş veya tuğla yapılardır. Burası da yüklem kısmı. İngilizce'de özden sonraki fiil, bizdeki yüklem. Büyük taş veya tuğla yapılarıdır. Cümle çift parça arkadaşlar. Hemen ortadan ikiye bölüyoruz. İngilizcesinde olduğu gibi Türkçesinde de aynı şeyi yapıyoruz. Teröristler on bir Eylül'de Dünya Ticaret Merkezi'ne saldırdıklarında, teröristler on bir Eylül'de Dünya Ticaret Merkezi'ne saldırdıkları zaman, evet, özne teröristler, İngilizce özden sonra gelen fiil, bizdeki yüklem kısmı arkadaşlar, saldırdıklarında. New York'un yeni belediye başkanı için ön seçimde oy verme işlemi, New York'un yeni belediye başkanı için ön seçimde oy verme işlemi devam ediyordu. Evet, buraya dikkat kesmemiz lazım. Devam ediyordu. Cümle tek parça mı çift parça mı arkadaşlar? Tek parça. Hemen fiilden önceki özne. Kuşkusuz onu ekstradan verdik. Ona takılmıyoruz. Evet. Dünyadaki bazı istihbarat örgütleri, dünyadaki bazı istihbarat örgütleri.
En büyük terörist grupların her bir üst düzey üyesinin en büyük terörist grupların her bir üst düzey üyesinin nerede olduğunu, evet, nerede olduğunu bilmektedir. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Eğer cümlenin fiilden sonraki nesnesi noun clause ise açılış iki özne ard arda dünyadaki bazı istihbarat örgütleri en büyük terörist gruplarının her bir üst düzey üyesinin, evet, açılış iki özne ard arda ama kapanış olduğunu iki fiil ard arda biliyor. Yani buna özellikle dikkat edelim. Cümle tek parça mı yoksa çift parça mı noktasına baktığımızda arkadaşlar yine tek parça, fiilden önceki öznemiz relative clause açıklanıyor. Tekrar tekrar ayrılıp barışan çiftler. Evet, tekrar tekrar ayrılıp birleşen, barışan çiftler. Çoğu kez kendilerini bağımsız olma istekleriyle pişman olma korkuları arasında çoğu kez kendilerini bağımsız olma ve pişman olma arzuları arasında, evet, kalmış buluyorlar. Kalmış buluyorlar. Burası da fiil kısmı daha öz şekliyle de buluyorlar. Bir sonraki sorumuzdayız. Şimdi normalde çift parça gibi ama arkadaşlar İngilizce'de şöyle bir yapı vardır. İşte beni üzen senin şu davranışın değil şu. Eksi bilgiden was not artı bilgiye geçerken but zorunludur ama Türkçesinde amayı görmezsiniz. Cümleyle analiz yaparaktan daha somut hale getirelim. Bilinen ilk yazı sistemi, evet, öznemiz. Konuşulan dilin yeniden ifade edilişi değildi. Konuşulan dilin tekrardan ifade edilişi değildi. Neydi? İşte şimdi gerçek bilgiye girdiği için mecburen burada but kullanıyor ama Türkçesinde ama yoktur. Dünyadaki üç boyutlu şeylerin iki boyutlu benzerlerini yaratarak, dünyadaki üç boyutlu şeylerin iki boyutlu benzerlerini yaratarak özünde resme dayanıyordu. Evet, özünde resme dayanıyordu. Evet ve öncesinde bir cümle, sonrasında bir cümle varsa ayrı ayrı olarak yorumlanabilir. Hemingway edebiyat kariyerine gazeteci olarak başlamıştır. Hemingway edebi kariyerine gazeteci olarak başlamıştır. Ve gerçekten romanlarının çoğu romanlarının çoğu kendisinin çok değişik deneyimlerine Kendisinin çok farklı deneyimlerine dayanır. Evet, and'den sonraki ve'den sonraki e, Türkçedeki yüklem burada arkadaşlar. And'den sonraki özneden sonra gelen fiildir. Dayanır. Be based on, bir şeye dayanmak. Evet, cümle tek parça. Özet, e, öz kısmı arkadaşlar Türkçe'de İngilizceye çeviri cümlelerinde eğer cümle tek parçaysa cümlenin kuş hali, en küçük hali özne fiil. Evet, İngilizce'de en başta olur arkadaşlar. Anlaşmaya doğru yavaş yavaş ilerlemektedir. Tayvan ve Çin. Özne anlaşmaya doğru yavaş yavaş ilerlemektedir. Türkçe cümlenin Türkçe İngilizce çeviri yaparken kuş hali İngilizce'de bu şekilde en başta ve genelde arda arda olur arkadaşlar. Peki diğer parçalar iki ülke arasında doğrudan ticari iletişim ve ulaşım bağlantılarını sağlayacak. İki ülke arasında doğrudan ticaret, iletişim ve ulaşım bağlantılarını sağlayacak, mümkün kılacak bir anlaşmaya doğru yavaş yavaş ilerlemektedir. Bir anlaşmaya doğru yavaş yavaş ilerlemektedir. Evet, cümle yine tek parça ve kuş hali değişik sektörlerden büyük Avrupa ve Kore şirketleri karar verdi. Evet, değişik sektörlerden büyük Avrupa ve Kore şirketleri özne, bu da karar verdi. Türkçe cümlenin kuş hali, en küçük hali özne fiil, İngilizce'de genelde en başta ve arda arda demiştik. Brezilya'nın daha yoksul olan kuzey bölgesine yatırım yapmaya. Brezilya'nın daha yoksul olan kuzey doğu bölgesine yatırım yapmaya karar verdiler. Evet, cümle yine tek parça ve kuş hali arkadaşlar. İsviçre Yatırım Bankası U B S tahmin etmektedir. Evet, İsviçre Yatırım Bankası U B S tahmin etmektedir. Çoğunlukla Asya ve Avrupa üzerinden kanalize edilen petrol dolarlarının çoğunlukla Asya ve Avrupa üzerinden kanalize edilen petrol dolarlarının A B D cari açığının beşte ikisini finanse ettiğini, A B D cari açığının beşte ikisini finanse ettiğini, evet, İngilizce'de özneden sonra gelen bu fiil bizdeki yüklem, Türkçemizdeki yüklem, bizim güzel Türkçemizdeki yüklem, İngilizce'de özneden sonra gelen fiil. Yunan alfabesinden kendi alfabelerini geliştiren Akdeniz ulusları arasında bu edatla başlama nadir kullanılan bir çeviri yöntemidir, cümle yazma yöntemidir ama burada bu cümlede o var. Yunan alfabesinden kendi alfabelerini geliştiren, Yunan alfabesinden kendi alfabelerini geliştiren Akdeniz ulusları arasında, Akdeniz ulusları arasında milattan önce dokuzuncu yüzyılda İtalya'ya yerleşmiş olan, buralar hep relative clause, milattan önce dokuzuncu yüzyılda İtalya'ya yerleşmiş olan Etrüskler'de bulunuyordu. Etrüskler'de vardı. Birinci relative clause burası, Yunan alfabesinden kendi alfabeni geliştiren. İkinci relative clause milattan önce dokuzuncu yüzyılda İtalya'ya yerleşen. Evet. Burada bulunuyordu. Biraz özgün arkadaşlar. Bunlar da vardı. Yalnız D D A olayına dikkat. İnternet bankacılığının güvenlik özelliklerinde gerçekleştiren son zamanlardaki gelişmelerle, internet bankacılığının güvenlik özelliğinde gerçekleştiren son zamanlardaki gelişmelerle edatlı ifade, müşteriler evlerinden ya da ofislerinden internet aracılığıyla banka işlemlerini yapabilmektedir. Müşteriler evlerinden ya da ofislerinden internet aracılığıyla bankacılık işlemlerini yapabilmektedirler. Arkadaşlar, İngilizce'de özneden sonra gelen fiil bizde yüklemdir. Bankacılık işlemlerini yapabilmektedirler. Bursa doğru cevap dedik.